İçinde işte.
Gel bir tane de katıl istersen bize.
Şu abi bir saattir bu olay.
Şurayı açıyorum.
Aç.
Ulan oğlum.
Papağan.
<laughs> Al bakalım.
Şimdi.
Al.
Evet, yeni oyunumuz.
Bul karayı al parayı.
Aynen. Herkes katılabilir stüdyodaki. Top hangisinde?
<laughs>
Hangisinde top?
Bunda.
Sen ne diyorsun?
Bence onda. Bence cana yakın olan da daha, o daha makul.
Siz? Ben bunda diyorum.
Aç.
Aa!
Bizim <laughs> onu
Hakikaten sizinkindeymiş.
Burada.
Hayda. Bir tane bir tur daha döndüreceğim.
Çok şey yapıyorsun ama.
Abi ama sen ilk başta hangisine koyduğunu göstermedin.
Evet, o nasıl bilsin insanlar.
Aa, doğru.
Ozan göster bir daha yapalım.
Anca tahmin yürütür.
Buna koyuyorum.
Gözümden yaş geldi.
Buna koyuyorum. Hangisinde?
Ben ortadaki gibi geldi bana.
Ben bunda gibi
Ama ben hep Can'la aynı cevap verdim.
Ben bu sefer
Ben bu sefer sana yakın olan demek istiyorum.
de cana yakın diyorum.
Tamam.
diyorsunuz.
Sevecen yani.
<laughs>
<laughs> Sen ortadaki mi diyorsun?
Ben ortadaki diyorum, bence ortadaki.
Sana girdi. Bu değil.
Ben bilemedim.
Cana yakın mı? Cana yakın da değil. Demek ki cool. <laughs> Yine ortada. Vallahi helal olsun ha
Senin
Ben yine tam
hepsini.
gözleri, sende gözlük var ama.
bu oyunu. Aynen, gözlük yaptım ya
Vallahi
Senin avantajın var.
yine.
sen kumarda iyi götürürsün. Çok teşekkür ediyorum. Yapacağımız şey şuydu.
Çok sağ.
Bunun için yani bu kadar tatsızlık çıktı ofiste. Yok karton bardak geldi. Bizim cam bardağımız mı var dendi. E diyorsunuz cam bardak baba.
Aynen.
Okey, bu oyunu da artık Londra Merkez'in kafa oyunları arasında alıyorum. Bir 10 dakika oynayacağım her hafta. Akıl geliştiriyor çünkü. O göz takibini yapman lazım. Bir spiker için de çok geliştirici bir şey he.
İşte ben aktif
Top nerede?
Tabii.
spikerlik yaptığım için herhalde.
Tabii. Tabii benim mesela benim bu dönemler buna çok kanalize olmamış. Çünkü ben aktif spikerlik yapmıyorum. Yetimi kaybedebilirim. <laughs> Ability